Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Excel eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu Excel örneklerine şimdilik konu işlemiyorum. Neden böyle bir ekran açık? Sizlere güzel, eğlenceli bir şey göstermek için bu ekranı açtım arkadaşlar. Bu bir flash oyun. Özellikle eskiden benim yaşımdaki arkadaşlar bunlarla çok vakit geçirmiştir ilk bilgisayarlarıyla. Bu tarz yapıları bizler Excel'e entegre edebilme şansına sahibiz arkadaşlar. İşinize yarar mı? Yani oyun olur, animasyon olur. Bunları Excel ekranlarınızda aktif halde kullanabilirsiniz. Böyle bir özellik mevcut arkadaşlar. Herkesin bildiğini düşünmüyorum. Herkesin bilmesini beklemiyorum aslında. Çünkü dediğim gibi çok işe yarar mı? Tartışılan bir konu ama biz eğlenceli bir işlem yapmaya çalışalım. Şimdi bu tarz oyunlar, örneğin buradan herhangi bir oyun açtım. Bu şekilde mouse'la oynanan bir flash yapısında bir oyun arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu oyunu benim bilgisayara indirmem gerekiyor. Bunun için ben Chrome yapısında kullanıyorum. Chrome yapısında şöyle menüye dönelim tekrardan. Ses kapatalım. Sağ klik yaptıktan sonra sayfa kaynağını görüntüle diyorum arkadaşlar. Buradan Ctrl F ile SWF, yani uzantısı arkadaşlar bu. Bunu tarattırıyorum ve karşıma yapının, yani oyun yapısının uzantısı olan uygulama linki karşıma çıkıyor. Bunu buradan böyle bir Ctrl C yapısıyla kopyaladım, yapıştırdım ve sakla diyelim, bunu indirsin. Artık SWF uzantılı bir oyun arkadaşlar. Şunu da klasörde hemen gösterelim. Kes, yapıştır, masa üstünde kalsın. Şimdi bu oyunu ben Excel'in içerisine entegre edip Excel üzerinden oynamaya çalışacağım. Geliyorum şuradan bir Excel sayfası açtım. Boş bir Excel sayfası açalım. Bir önceki videoda bilgisayarımızın içerisinde gömülü olan bir videoyu nasıl oynatabileceğimizi, Media Player'a nasıl bağlayabileceğimizi göstermiştim.
Burada Vba kodu yazmayacağız. Sadece bir ActiveX denetimini kullanacağız arkadaşlar. Buradan geliştirici kısmından ekle yapısına gelip ActiveX denetimlerinden diğer denetimler diyoruz. Sonra buradan aşağı inelim. Şurada flash nesnesi dediğimiz bir yapı mevcut arkadaşlar. Bu yapıya gelip tamam diyoruz. Ve örneğin şu kadarlık bir alan belirledim. Buradaki alana bu nesneyi ekledim. Sağ klik özellikler diyorum. Şimdi indirdiğim oyunun yolunu buraya benim entegre etmem gerekiyor. Geldim. Şuradaki eğlenceli basket dediğimiz oyun. Özellikler dedik. Şuradaki konumu kopyaladım. Movie yapısına geldim. Sonra şurayı da alalım. Buradan sonrası ismi arkadaşlar. Dosyamızın ismini kopyaladık. Yine Ctrl C, Ctrl V nokta SWF uzantısı diyorum. Sonra burada embed video dediğimiz yapıyı false'tan true yapısına çeviriyorum. Burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Ve tasarım modundan çıkıyorum. Karşıma bu uyarı geldi. İçeriğin yürütülmesine izin verme. Bu bildiğim bir içerik türü yürütülmesine izin ver seçeneğine tıklıyorum. Devam diyorum. Ve artık biraz önce burada şöyle göstereyim. Şurada oynadığımız oyunu kapatalım. Burada aynı şekilde oynayabiliyoruz. Play dedim. Şu anda Excel içerisindeyiz. Ve oyun yapısını burada oynayabiliyoruz. Bu oyun olur, animasyon yapısı olur. Mesela bu ne işimize yarar? Bir animasyon yapısı varsa elinizde bu animasyon yapısını buraya entegre ettiğimizde örneğin işte bir firmanızın ya da kendinize ait bir animasyon yapısını sayfanın her açıldığında karşınıza bu şekilde çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bir yapı kullanarak. Bu arada bu nasıl oluyor? Şöyle çok mu basıyoruz? Nasıl zıplatıyoruz? Neyse, dalmayalım oyuna şimdi. Şimdi genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Bir flash eklentisini bu şekilde kullanabiliyoruz. Ekle butonundan ActiveX denetimlerinden biz buradaki Flash Object nesnesini buraya ekleyerek yaptığım işlemleri yaparak burada bir animasyon ya da SWF eklentisi olan dosyaları bu şekilde çalıştırabiliyoruz arkadaşlar.